Enteresan bir şey. Sadece armut ağaçlarında yuva yapmış bir örümcek buldum. Biraz önce çekimini yaptım fakat aynen böyle kımıldamadan duruyor. Çok rüzgar var. Çanakkale'de o. Çok zor şartlarda çekim yapıyorum. Maksimum yakaladığım şey mesafede muhtemelen budur. Yani ağı olmasa bunun örümcek olduğunu ayırt etmek mümkün değil. Güzel de avlanmış. Küçük sinekleri falan avlıyor. Çanakkale'de armut ağacının üzerinde yakaladığım bir örümcek bu. <clears throat> Değişik bir örümcek. Kalça yapısı yuvarlak değil. Kümbet şeklinde. Değişik bir kalçası var. Kızılımsı bir örümcek. Küresel ağ örmüyor. Dağınık bir ağ örüyor. Rüzgar var, rüzgardan haliyle etkileniyor fakat ağı sayesinde kurtarıyor. Uçup gitmiyor yani.
Çanakkale'den ilk görüntümüz bu örümcek olsun. Ayrıntıları tabii bilgisayara attıktan sonra göreceğim. Şu anda sadece makrosunu almaya çalışıyorum. Dağınık ağ ören, küresel ağ örmeyen armut ağacında kızıl bir örümcek bu. Türü hakkında tahminim var. Bu hipnozcu örümcek türüne benziyor bu. Kalçası yuvarlak değil, kümbet şeklinde çok değişik bir örümcek. Şu anda sadece makrosunu alalım. Türü hakkında bilgileri daha sonra altına, videomuzun altına ekleriz.